Rifat Serdaroğlu, Çarşı her şeye karşı. Biz ailece Beşiktaşlıyız. Çocuklarım da her maçtan evvel önce çarşıya sonra maça gider. Çarşı her şeye karşı diye bir slogan var. Acaba çarşı her şeye karşı mı? Yoksa çarşı haksızlıklara, adaletsizliklere, kötülüklere, yanlışlıklara, yobazlığa mı karşı? Çarşı iyiden, doğrudan, güzelden, demokrasiden, özgürlüklerden, cumhuriyetten, topluma yararlı her sosyal projeden yanadır. Çarşı tamamen bir demokrasi, özgürlük mücadelesi olan Gezi'de, gençlerin desteğinde, FETÖ kumpasına karşı Fenerbahçe'nin kolunda, sıkıntılı günlerinde de Galatasaray'ın ve Trabzonspor'un yanında yer almıştır. İşte çarşı budur. Çarşının uğradığı haksız suçlamalar şimdi de Doğru Parti'ye yapılıyor. Suçlamalar veya bize iletilenler şöyle. A K P iktidarına karşısınız, anladık ama muhalefete de karşısınız. Bu nasıl iş? Bak ne güzel altı parti bir araya geldi. Evet, içlerinde A K P eskileri, FETÖ'cü Nurcu var ama köprüyü geçinceye kadar ayıya dayı deseniz olmaz mı? Önce ülkenin başından A K P'yi gönderin, diğerlerini sonra halledersiniz. Aziz Türk milleti, doğru partililer toplumun kaderini ilgilendiren her konuda Türk milletine hep doğruyu söylemek için söz verdi. Bizim doğruluk, dürüstlük anlayışımız şudur. Doğruluk ve dürüstlük, kişinin doğru bildiğini söylemekle işine geleni söylemek arasında yaptığı seçime dayanan bir ahlak sorunudur. Dürüstlük çok pahalı bir değerdir. Her insanda bulunmaz. Biz işte buyuz. A K P biat kültürüne inanan, siyasal ümmetçi, Cumhuriyet ve Atatürk düşmanı, şaibeli bir organize suç örgütüdür. Amerika tarafından Erdoğan'ın yurt dışındaki usulsüz mal varlığı sebebiyle rehin alınmış A K P ile A K P tarafından rehin alınmış Bahçeli ve diğer iki partiyi demokratik bir seçimle iktidardan indirip hukukta hesap sormak doğru partinin ilk ve öncelikli işidir. Ama bunu doğru, dürüst, Türk milletinin dostlarıyla birlikte yapacaktır. FETÖ ve P K K dostlarıyla değil. Türkiye'de TOBB Başkanı dahil herkes Erdoğan'a yağ çekerken biz bunları haykırarak söyledik. Gelelim ana başka baba başka olan altı üvey kardeşe. Türk tarihini ve insanını bilmeyen siyasetçilerde yanlış bir kanaat vardır. Aman cemaat ve tarikatlara karşı çıkmayalım. Birkaç milletvekili verelim, işlerini görelim, oylarını alalım, onları kullanalım, sonrasına bakarız. Halbuki gerçek başkadır. Tarikat cemaatler o siyasi yapının içine bir girdiler mi siyasetçileri onlar kullanır. Sonunda olan millete ve cumhuriyete olur.
Bu ta bin dokuz yüz elliden beri istisnasız her iktidarın yediği halttır, bu ikiyüzlülük. Günümüzdeki örneğini altı partinin aylarca çalışıp Türk milletine sundukları deklarasyonda gördük. Bu deklarasyon bir manda ve ihanet belgesidir. Vahdettin döneminde hilafet varken kabul edilen bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası bu belgede en kapsayıcı anayasa olarak takdim edilmiş, bin dokuz yüz yirmi dört ve bin dokuz yüz altmış bir anayasaları dar kalıplı olarak nitelendirilmiştir. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nın örnek olarak alınması Öcalan'ın ısrarla talep ettiği bir konudur. Türk milleti ifadesinin kaldırılmasının ve yerel özerkliğin sağlanmasının örtüsüdür. Anayasamızın değiştirilemeyecek maddelerinin bu yolla yıkılması planlanmıştır. A K P'nin çözüm süreci boyunca hazırlattığı anayasa değişiklikleri, A K P'nin akil insanları tarafından hazırlanmış ve bir kısmı Dolmabahçe mutabakatına yerleştirilmiştir. Bu deklarasyonda aynı mantıkla, aynı kadrolarla hazırlanmıştır. Türk milleti, Atatürk, toprak bütünlüğü yoktur. Şimdi soruyoruz, Suriye politikasını hazırlayan, uygulayan İngiltere ve onun madalyalı ortağı Abdullah Gül'ün elemanı Davutoğlu değil midir? iki bin on bir yılından beri on milyon Suriyeli bize besleten, milyarlarca dolarımızı sığınmacılara harcatan kimdir? Orta Doğu bu politikayla tarihteki en büyük insan ölümlerini ve en büyük göç olayını yaşamıştır. Akdeniz ve Ege Denizi tarihin en büyük mezarlığı olmuştur. yedi Haziran iki bin on beş, bir Kasım iki bin on beş arasında yaşanan katliamların sorumlusu Davutoğlu'dur. Cumhuriyet'in tüm eserlerini satan, kendisine bağlı Halkbank'ta yaşanan Reza Zarrab reziline sessiz kalan, Telekom'u satan, ülkeyi yüksek faizle borca sokan, FETÖ'yle beraber çalışan Davutoğlu Babacan ikilisidir. Bu ikiliyle ilgili onlarca Yüce Divan dosyası bizim arşivimizde mevcutken bizden bu şaibeli kişilerle birlikte olmamızı istemek en hafifinden bize yapılacak bir saygısızlıktır. Peki ne olacak? Doğrusunu yapacağız. Türk milletinin dediği olacak. Emperyalist ülkelerin gönüllü militanlarının değil. Dört partinin oy toplamı yüzde üçü geçmez. C H P'nin Kaptan Köşkü'nün bu ortaklığa gönüllü olması, kuruluş değerlerine ve kurucularına ağır hakaret içinde olduğunun göstergesidir. C H P bu yanlış işbirliğine devam ederse kendi tabanını büyük ölçüde kaybeder. Bu ikinci FETÖ operasyonu da A K P ve Erdoğan'a yarar. Çare Türk milletine dönüp gerçekleri anlatmaktır. Türkiye'de siyasi ümmetçilerin, kadın erkek eşitliğine inanmayan, kadını eve kapatmak isteyenlerin kemik oyu yüzde sekiz yüzde on iki arasındadır. Geride demokrat, vatansever, cumhuriyetçi, milliyetçi Atatürk'ü seven yüzde doksan oy var.
Doğru politikalarla, doğru partilerle, dürüst siyasetçilerle Türk milletini ikna edip oylarını almak mümkündür. Biz bunu yapıyoruz. Büyük kongremizi gerçekleştirdikten sonraki iki ay içinde doğru partinin oyu Türk siyasetine yön verecek düzeye gelecektir. Türk milleti bu oyunu bozacak ve A K P larvalarının onlarla birlik olan siyasi körlerinde gözlerini açacaktır. Rifat Serdaroğlu.